Sevgili dostlar, bugün sizlerle ruh sağlığımız ve mutluluğumuz hakkında çok önemli bir konuyu paylaşacağım. Modern dünyada hepimiz zaman zaman kendimizi yorgun, tükenmiş ve dengesiz hissedebiliyoruz. İnsanın psikolojik dengesi hem İslam düşüncesinde hem de Batı felsefesinde önemli bir konu olarak karşımıza çıkar. Bu dengenin bozulması kişinin hayatını derinden etkileyen bir durumdur. Psikolojik sağlığımızın bozulup bozulmadığını anlamak, yaşamın zorlukları karşısında hayati önem taşır. Kendimizi sevmek ve değer vermek, sağlıklı bir zihin için temel bir gerekliliktir. Ancak kendini sürekli olarak değersiz hissetmek, uzun süreli bir nefret ve tiksinme duygusu, ciddi bir psikolojik sorunun işaretleri olabilir. Sağlıklı bir zihin durumu, hayatta korku ve arzular arasında bir denge kurar. Eğer birisi korkularının esiri olmuşsa ve hayata dair adım atmakta zorlanıyorsa, bu da ciddi bir psikolojik sıkıntının işareti olabilir. Korkular hayatımızı dikenli tellerle sınırlayabilir ve bu durum derin bir mutsuzluğa yol açar. Sürekli korkuların esiri olmak psikolojik bir problem belirtisi olarak değerlendirilmelidir. Önemli olan yaşadığımız bağımlılıkları ve korkuları anlamak, onlarla yüzleşmek ve üstesinden gelmek için adımlar atmaktır. Bu belirtileri günümüzde de sıkça görüyoruz, değil mi? Ama bunlar aslında nefsimizin esiri olduğumuzu gösteren işaretler. Peki atalarımız bu konuda ne düşünüyordu? Gelin birlikte hem İslam düşüncesinin hem de Batı felsefesinin bu konudaki değerli görüşlerine bir göz atalım. İslam düşüncesine göre insanın psikolojik dengesini kaybettiğini gösteren belirli işaretler vardır. Bunlar arasında aşırı uyuma, doyumsuzluk, çeşitli bağımlılıklar ya da korkulara teslim olmak sayılabilir. Bu haller kişinin nefsini esir alır ve ruhsal dengesini bozar. Örneğin sağlıklı bireyler yaşadıkları sorunlara karşı çözüm yolları bulmaya çalışırken psikolojik sıkıntıları olan kişiler bu sorunlardan kaçma eğilimindedir. Bu kaçınma yöntemleri arasında aşırı uyuma, duygusal yeme ve obezite, alkol veya uyuşturucu kullanımı ve aşırı alışveriş yapma gibi davranışlar bulunur. İnsanlar bu şekilde sorunlardan geçici olarak kaçabilir ancak sorunlar devam eder ve zamanla daha da derinleşir. Bu psikolojik dengesizliklere karşı önerilen çözüm Allah'a tevekkül etmek, sabır ve şükürle kalbi güçlendirmektir. Bu yaklaşım kişinin iç dünyasını dengelemesine ve zorluklarla başa çıkmasına yardımcı olur. İslam filozofları ruhsal sağlık ve mutluluk konusunda önemli görüşler ortaya koymuşlardır.
Örneğin Farabi mutluluğu ruhun yetkinliğiyle ilişkilendirir. Ona göre insan ruhunu geliştirdikçe ve olgunlaştırdıkça gerçek mutluluğa ulaşabilir. İbn Sina ise mutluluğu akıl ve erdemle bağdaştırır. Akıl yoluyla doğruyu yanlıştan ayırt edebilen ve erdemli bir yaşam süren kişinin psikolojik dengeye ve mutluluğa ulaşabileceğini savunur. İbn Miskeveyh de benzer şekilde mutluluğu ahlaki olgunlukla ilişkilendirir. Ona göre ahlaki değerleri benimseyip yaşayan bir insan iç huzura ve mutluluğa erişebilir. Özetle büyük İslam düşünürleri mutluluğun sırrını ruhsal yetkinlik, akıl ve erdemde bulmuşlar. Onlara göre gerçek mutluluk sadece maddi zenginlik veya geçici hazlarla değil, ruhumuzu geliştirmek ve ahlaki olgunluğa erişmekle mümkün. Batı felsefesine baktığımızda da benzer görüşlerle karşılaşıyoruz. Mutluluk ve psikolojik denge konuları İslam düşüncesine benzer şekilde ele alınmıştır. Batılı filozoflar da mutluluğu genellikle ruhun dinginliği ve erdemle bağdaştırırlar. Örneğin Aristoteles mutluluğu insanın potansiyelini gerçekleştirmesi olarak tanımlar. Ona göre her insanın içinde bir potansiyel vardır ve bu potansiyeli en üst düzeyde gerçekleştiren kişi gerçek mutluluğa ulaşır. Stoacılar ise mutluluğu tutkuları denetleyip akla uyma olarak görürler. Onlara göre duygularını kontrol edebilen ve aklın rehberliğinde yaşayan bir insan iç huzura ve mutluluğa erişebilir. Modern düşünürler ise mutluluğu ve psikolojik dengeyi daha çok içsel huzur ve öz saygıyla açıklarlar. Bu yaklaşıma göre kendini seven, kendine değer veren ve iç dünyasında huzuru bulan bir insan gerçek mutluluğa ulaşabilir. Öz saygı, modern psikolojinin de üzerinde durduğu önemli bir kavramdır. Kendine saygı duyan ve kendini değerli gören bir birey, hayatın zorluklarıyla daha iyi başa çıkabilir ve psikolojik dengesini koruyabilir. Modern hayatın getirdiği zorluklar psikolojik denge konusunu daha da önemli hale getirmiştir. Hızlı yaşam temposu, teknolojinin yoğun kullanımı, sosyal medyanın etkileri ve artan rekabet ortamı insanların psikolojik sağlığını tehdit eden faktörler arasındadır. Bu bağlamda mindfulness, bilinçli farkındalık gibi uygulamalar popülerlik kazanmıştır. Bu yaklaşım kişinin şimdiki ana odaklanmasını ve düşüncelerini yargılamadan gözlemlemesini önerir. Bu sayede zihinsel ve duygusal dengenin korunması amaçlanır. Çağdaş felsefe ve psikoloji, psikolojik denge konusunu daha geniş bir perspektiften ele alır. Örneğin, varoluşçu filozoflar insanın anlam arayışını ve özgürlük kavramını ön plana çıkarırlar. Jean-Paul Sartre gibi düşünürler, insanın kendi varoluşunu anlamlandırma sorumluluğunu vurgular.
Bu bakış açısına göre hayatına anlam katabilen ve özgür seçimler yapabilen bir insan psikolojik dengesini daha iyi koruyabilir. Pozitif psikoloji akımı da psikolojik denge ve mutluluk konularına yeni bir bakış açısı getirmiştir. Bu yaklaşım insanın güçlü yönlerine odaklanır ve bu güçlü yönleri geliştirerek mutluluğa ulaşılabileceğini savunur. Martin Seligman gibi psikologlar pozitif duyguları artırmanın, ilişkileri güçlendirmenin ve hayata anlam katmanın psikolojik sağlık için önemini vurgularlar. Peki bu bilgiler ışığında nasıl bir yol izlemeliyiz? Psikolojik dengemizi korumak için günlük hayatımızda bazı pratik uygulamaları benimseyebiliriz. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek, yeterli uyku almak gibi fiziksel sağlığımızı destekleyen alışkanlıklar aynı zamanda zihinsel sağlığımızı da olumlu etkiler. Meditasyon veya dua gibi manevi uygulamalar iç huzurumuzu artırabilir ve stresle başa çıkmamıza yardımcı olabilir. Sosyal ilişkilerimizi güçlendirmek, sevdiklerimizle kaliteli zaman geçirmek de psikolojik sağlığımız için önemlidir. İslam düşüncesi de bize çok güzel bir reçete sunuyor. Allah'a tevekkül etmek, sabırlı olmak ve şükretmek. Bu üç unsur kalbimizdeki gücü artırıyor ve ruhumuzu dengede tutuyor. Sonuç olarak hem İslam hem de Batı felsefesi bize gösterir ki gerçek huzur ve psikolojik denge dünyevi hazlardan çok ruhsal olgunluk ve erdemli bir yaşamla elde edilir. Modern hayatın getirdiği zorluklara rağmen bu temel prensiplerin hala geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Kendimizi tanımak, değerlerimizi belirlemek, ilişkilerimizi güçlendirmek ve hayatımıza anlam katmak, psikolojik dengemizi korumak için atılabilecek önemli adımlardır. Ayrıca hayatımızdaki olumsuz düşünce kalıplarını fark etmek ve bunları daha olumlu olanlarla değiştirmek için çaba göstermek de önemlidir. Cognitive Behavioral Therapy, bilişsel davranışçı terapi gibi modern psikoterapi yaklaşımları bu konuda etkili yöntemler sunar. Bu yaklaşım düşüncelerimizin duygularımızı ve davranışlarımızı nasıl etkilediğini anlamaya ve olumsuz düşünce kalıplarını değiştirmeye odaklanır. Günümüzde yaşadığımız kaygılar, stres ve mutsuzluk çoğunlukla maddi dünyaya fazla odaklanmamızdan kaynaklanıyor. Az önce de söylediğimiz gibi hem İslam hem de Batı düşünürleri bize gösteriyor ki gerçek huzur ve mutluluk içsel bir yolculuk. Bu yolculukta erdemli bir yaşam sürmek, ruhumuzu geliştirmek ve manevi değerlerimizi güçlendirmek çok önemli. Sevgili dostlar, bu video size kendi içsel yolculuğunuzda rehberlik edebilirse ne mutlu bize. Eğer bu tür içerikler hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.